Kes yarram, kaydı açtım, boş boş konuşma.
Dur oğlum bak dizi izliyorum.
Dizini sikerim balodayı, dizi izlisin ya.
Tamam oğlum başlattım. Başladıktan sonra çıkarım amına.
Allah Allah.
Bak susturacağım, sus. Keseyim şimdi senin çeneni gel. <laughs>
Şöyle oyundan birbirinizin sesini kapatın. Benim de sesimi bir kapatın amına koyayım. Ben de bir cuara.
Oyun kapalı.
Karşılaşma bulundu.
Hadi kapat şimdi diziyi. Verdiğim map'in tamamını yarranı üstten bastırıp alttan sikeyim.
Amını yarrağın
Entry almayanın amına koyayım.
Ben de koyayım hadi.
Senin de amına koyayım.
Hadi hep beraber koyarız.
Ben de senin amına koyayım. Hepinizin amına koyayım. Kendimin de amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum sen?
Konuşma sikerim tahtana.
Konuşma lan oğlum, boynu sana zehir ederim ha.
Etsene lan.
Oğlum bak harbi diyeyim satarım, rankını düşürürüm ha senin.
Oğlum sen, sen, sen bu oyunu satmazsa jetin amına koyayım ben.
Satarsam ben de amına koyayım lan.
Hı.
Hadi.
Tamam.
Satmazsanız ben ikinizin de amına koyayım.
Hadi amına koyayım, ben satarım, benim sikimde değil.
Tamam. Tamam. Sikeyim jeti o zaman amına. Hı.
Öyle bir şey mi var oğlum, ne boş konuşuyorsun, ben de jet sikerim ha. Takım diye.
Dur ben senin sesini biraz kısayım.
Niye kısıyorsun oğlum?
Senin
Amına koyayım, sessiz sessiz konuşuyorum. Aa bozulur. Başlatmayın, iptal edin.
karşılaşmayı bulanın da amına koyayım.
Oy yarrak gibi map.
Okan'ın
Ananı sikeyim kusacağım.
Okan'ın da amına. Şimdi uzaya atacağım o amına koyayım. Gökyüzüne fırlatacağım. Aa. Taksit alacağım. İmza alacağım. Pişt alacağım. Max Riot Games oyuncusu.
Ananı sikeyim. Beyler yapmayın. Sakinleş. Sova o e, Sova'ya can ver. Sova'ya can ver. Sagi.
Gel gel.
Ananı sikeyim her yerde adam var. Böyle loka. Siz oynayın oğlum, ben burada mangal yapayım. Olur mu? Mangal yapsana.
Sagene kanka sagene.
Bir düşman kaldı.
O.
Ananı sikeyim bir mermi.
Bir de orada. Klon değil.
O zaman bir mermi de ona atayım.
Ya abi biliyorum ya. Ya ben biliyorum.
Ben istiyorum.
Klon yapılmadığını biliyorum ya.
Bana da.
O zaman bir mermi de ona atak. Oh gidik de var.
Gel. Şş, gel gel. Senin ilacın bende Osman gel. Okan, Okan'a gitti.
Ananı sikeyim. Okan silah ver. Ver şu ghost'u al. Şimdi sikerim tahtana bak. İyi tamam ben A F K'yım.
Sen de A F K'yim.
İste alacağım, iste alacağım, iste alacağım.
Yarram adam zaten kronomi için yetiyi verdi bana.
Ya bir şey olmaz
<laughs>
Ben de çaldım işte.
amına koyayım.
Orada.
Uzaya
Burada ne var? Pazar. Benim oyun kasıyor ya. Ben yayından mıyım acaba?
Elimdeydi kanka.
Oğlum böyle bir yok bulamazsınız ha.
Benim sesimi nereden duydun lan pezevenk?
Amına koyayım Okan.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oğlum bizimkiler tek tek düşüyor ya.
Körüm vuramıyorum, körüm oynayamıyorum. Kol yok.
Amına koyayım, Sage'i rakip sandım, altıma sıçtım.
Reyna Lova.
A'da düşman görüldü.
Yine körüm ben, ananı sikeyim ya. Gördünüz. Klon, klon amına koyayım.
Yukarıda en son. Şuradaydı.
Sage can versene.
Senin için.
Burada değil. Şimdi duran geldi.
Helal.
Amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Çekildi geçem ya. Atacan kör, kayo Atacan körün ta amına koyayım.
Oğlum sana mı geldi lan? Ananı sikeyim buradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradalar.
Oğlum ilk tur hep kolay oynanmış amına koyayım. Nasıl oldu amına? Bir düştü. Aha, Ace'i çalın. Çalsana ace'i çalın.
Omun vurma sikerim sen Omun.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Vurmayı sikerim.
Okan vurma oğlum. Koşuyorum ben üstüne, öleceğim. Vuruyor beni, vurdu.
Ya Reyna bıçak at bari.
Üstüne koş Okan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın yanında yürüyorum ya. Kuzen. Aman koyayım. İlk defa ace atıyor.
Yo hatırlamıyorum oğlum.
Böyle.
Kaç kere ace attı. Okan hatırlıyor la, şurada dördünü aynı anda vurdum da çıktım.
Orada.
Daha buraya gelmezler onlar.
Vardı sanki.
Ultim hazır.
Oğlum bu ne ya? Gardiyanla sağ sol çekerek ateş etsem düz gitmiyor. Yerimde dursam H S yiyorum amına.
Spike C'de düştü.
Burada var arkadaşlar.
Spike bende. Spike bende. Yine ace versene bana.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Dört.
Ace bırak. Abi ben neyim amına koyayım ya? Ay amına koyayım bu ne ya?
Aynen devam.
Heh geldi.
Ya arkadaşlar her zamanki oynayış tarzım da yani. <clears throat>
Bir ace atak mı vuracaksın?
Bir S daha atabilir miyim? Eğer devamı gelirse üç ace amına koyayım. Üf. Yarra yedik, diğer el full smurf gelecek.
Şifacılarına kim şifa verecek?
<laughs> Bana
Sana da gitsin bakayım. Belki üçüncüyü de atar ama.
benim ses bug'a girdi, ses görüntüsü.
Bura.
Vurmayın vurmayın vurmayın. Karışmayın beyler, geliyorum.
Adamlar amına koyayım nasıl vurmuyor?
Geliyor amına koyayım kuzen ya. Kuzen. Hadi sen at sen at sen at.
Spike A'da
Ha.
Amına koyayım ya.
düştü.
Sikten attın iyisin ya.
Resmini çizdim. Oğlum at, ben ben atardım da atmaya. Güzel bir silah olsaydı elimde var ya Mami. Güzel adam göremiyorsun. Körsün.
Ne görecekler ki?
Kör.
B koşuyor galiba.
Bir düşman kaldı.
Silahı çekemedim. Pardon beyler, benim hatam.
Güzel o ne?
Ney lan?
Yamacı fantom alsana bana ben ya. Sen niye yamacı fantom almıyorsun ha? Ne bir adamsın oğlum. Alayım mı kuzen direkt? Alıyoruz mu direkt?
Ney?
Direkt oğlum buna Claw Breach Raise kombosu yapacak ha.
Hmm, körleyeceğim.
Ne görecekler ki? Orada.
Biri işaretlendi.
Nasıl kaçı?
Gözlerini kapatalım.
Sage bana can lazım, gitme.
Spike C'de düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Senin kafana teflon tavayla vurursam ölür müsün?
Evet.
Ölmezsen ki senin ha.
Sage Vandal'ında ne var? Uy.
Hiç fantomunda ne var?
Aynı anda üf.
Uuu.
Üf.
Phantom'da Spectrum var da ben sevmiyorum, takmıyorum o yüzden.
Burası. Ananı sikeyim, nasıl ölmedi? Beyler benim gitti galiba, ben daha vuramayacağım. Hı?
C.
Seni bulacağım.
C'ymiş la. C C C C C.
Ulti basayım mı?
Hı hı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, öldü sandım, yüz otuz dört ne ya? Sage'im bana bir can lazım ya.
altmış bir. Ben de elimde vandal var sanıyorum ya.
Senin için. Ah. Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
yüz kırk üç birim. Amına kodumu çocuğu ölmüyor.
Spike yerleştirildi.
Beyler ben Clove'a ölmedim amına koyayım.
Gösterme, Clove ölecek zaten.
Clove'un ölmesi lazım niye?
Sen Clove öldün. Ya
Yo ben birimi öldüm. Bir iç pardon.
Bu ne yapıyor?
Kanka smoke at smoke.
Alamaz artık. Bunlar alamayacak.
Hiçbir şey yapamayacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Clove nasıl ölmedi?
Bilmiyorum ya. Bana bir iki tane vurmuş demek.
Asist alınca da mı ölmüyor? Asist alınca da mı ölmüyor ha?
evet öyle ya.
Onu amına koyayım ya. Daha O P bir şey yapamamışlar mı?
Master Yi'den beter olmuş amına.
Hı. Okan da Master'la o şey Clove oynadığı belli amına koyayım. sıfır I Q çarlar ama.
Ayık olun.
Bir iç. Sage niye konuşmuyorsun amına koyayım? Niye kolum çalıyor?
Seni bulacağım.
Yapamadım ya.
Dikkat dikkat.
Hay ananı babanı sikeyim, ben niye vuramıyorum ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
O ne oğlum ya?
Okan oyna Okan, Allah için bak vermeyelim şu maçı. YouTube'a video atacağım amına.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Oğlum
Silah alamıyorum bak.
Zaten fazla uzakta.
YouTube'da tam oyunun tam videosunu atmayacaksın ki.
Bu işi çabuk
Tam videosunu atacağım amına koyayım.
Oha.
Bura. yüz kırk. Abi gel alacağım.
kırk.
Spike yerleştirildi.
Hadi. Ah. Izdıraba gerek yok.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Haddini bil.
Helal lan.
Yine mi ace attım lan ben? Vay amına koyayım.
Evet.
Ultim hazır.
Bir can da.
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum var.
<laughs> Bu Jamal kim lan? Jamal Reis'miş.
Yakala. Neredesin?
Burada lan.
Ya ananı bacını sikeyim oyun. Benim şansımı sikeyim ben.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hadi lan Okan'ım bir de sen al. Senin götünü sikeyim Okan.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Ama kanka harbiden bak bu maçı kaybetmeyelim amına koyayım. üç tane iyi sattım. Bunu, bu videonun yayınlanması lazım. Bu videoda belki bir popüler edecek amına koyayım. Nereden biliyorum? Sen niye silah oynuyorsun lan? Peki amına koyayım niye iki iş silah oynuyorsun?
Çekilin yolumdan. Seni bulacağım. Var. İndir, iyileştiriyor. Yakala.
Ben iki alalım mı?
Dolduruyorum.
Uykum geldi ki hiç oynayamıyorum ama.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Şu orospu çocuğuna kaybetmeyelim. Beyler bak. İçeceğim maç şimdi.
Oğlum bize Sage mi var?
Tertemiz.
Sage bir dokuz. Sage bir dokuz.
Bir kere bile heal vermedi kimseye lan. Hiç görmedim.
Oğlum bana verdi de.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka bak yapmayın Allah kitap için ya.
Oğlum hangi sayıda tutayım ya? Hangi sayıda?
Oğlum öyle olmaz amına koyayım ya. Ben oğlum elbet bir yerlerini keseceğim de. yedi turu da kesmeyeyim amına koyayım. Sadece dört turu paylaşamam.
Kim olduğumuzu unutmasınlar.
Okan beni blokladı. Siktim beni amına.
Nereye blokladım lan seni?
Öldük Okan.
Ne?
Silah
Satamıyor mu?
Orospu çocuğu oradan buraya kör nasıl attın sen ya?
Ya Allah size S C bir akıl fikir versin ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Körlü. Onu amına koyayım.
Kanka verdiğimiz maçı sikeyim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ama adamlar iyi oynuyor.
Biri bunu alabilir mi?
A'ya gitmeyin. A'ya gitmeyin. Sikerler. Raze var, Breach var, Clove var amına koyayım. Ağzımıza sıçarlar. Ya C'ye gideceğiz ya be. Şey sen de spike alsana.
Spike burada.
Hadi ben dalıyorum amına.
Okan. Güzel oyna. Sage onu bana versene. Eyvallah.
Biri bunu alabilir mi?
Kanka Omen çaldı.
Aman.
Sakin. Hepsi bende.
Omen dropla adam.
Burası.
Ananı yolunu s-
Neredesin?
Burası.
Spike yerinde.
Burası.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi sikeyim böyle işi ya.
Ya amına.
<laughs> dokuz dört lan dokuz dört.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Burada bekleyin ha, gitmeyin. Bekle gitme amına koyayım. Adamlar combo yapar sikerler bizi.
Titreyin. Orada.
Şurada bekle Sage. Uzak dur kapıdan.
Burası.
İşaretlendi.
Dolduruyorum. Şurada. A'da düşman var. Gittiler.
Bay bay. Silah var.
Dolduruyorum.
Kanka buradan da vermeyin amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Siktirin gidin B'ye. Kuzen B'ye git. Siz niye dağıldınız amına koyayım?
Şurada.
Heh.
Neredesin?
Ne kadar hızlı indir lan öyle.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Hmm. Ağzın oğlum. Şerif oynayacak varsa vereyim.
Teçhizat lazım.
Sage. Gardiyan mı oynayacaksın? Gardiyan oynayacaksan bana doğru atlama şansın var mı? Ya ben alırım ya.
Bu senin için kardeşim.
Alayım mı? Sana.
Ne görecekler ki?
Oğlum bu ne ya? Free tarıyor, ben ölüyorum ya. Vallahi ben hep boş yolunu ölüyorum.
Atacağım bariyeri sikeyim ya. Ölmüyor la, ölmüyor. Amını yurdunu siktiğim ölmüyor ya. Sage jet'e can ver. Gitti kendine basıyor ya.
Ayakta kalan son.
Ya kafanızı sikeyim.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Bu maç böyle gidecek biliyorsun değil mi?
Gidecek amına koyayım.
Şansa bak.
Adamlar sikti belamızı ya. yirmi iki vurmuşum Okan, normalde sikip atansın yedi on dört ne amına kodum.
Gel değiştirek.
Ya siktir et oyna ya.
Ben oğlum sana ne amına koyayım.
Ben, yo, ben, ben ayrı oynayacağım. Ya ayrı oynayacağım, siktirin gidin ya.
Neredesin?
Silah burada.
Bana vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu ne?
Spike yerinde. İyi uykular.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Oğlum bu Smurf'le oynuyor belli zaten ama.
Ah.
Arka geliyor.
Seni bulacağım.
Adamlar girdi oraya, daha girmeyin amına koyayım oraya. Adamlar açtı kapıyı girdi. Evet sikten yere verdik amına kodumun turunu ya.
Sage'in oradan piklemesinin amacı neydi amına?
Eşi. Mallık parayla mı?
Seni bulacağım. Spike kuruldu. Ultim hazır.
Bir yere piklemeyin amına koyayım. Saydın içinde pusun bir yerlere de şu maçı alak ya. Harbi moralim sikildi amına. Clove altta.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri işaretlendi.
Oğlum depar atsaydın amına koyayım üstüme. Öyle vursaydın bir S bir body. Benim uykum geldi amına koyayım.
Son sayı.
Daha siksen önümdekini vuramam ama.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Silah var.
Acımak yok.
E amına koyayım senin niye internetin gitti ya?
Dolduruyorum.
Atsana at şunu.
Görüş kısıtlanıyor. Mesaj verildi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Fade. Fade inmeindi lan.
Bakın şimdi.
İnternetin gitti.
Dolduruyorum. Senin için.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bir yere pikleme, geliyorum.
Açığa koydum.
Yere.
Hadi.
Benim hesaba kim girdi amına koyayım?
Korkularının kokusunu almadan.
Bilmiyorum. Kime verelim şifreyi?
Rus mu girdi acaba?
Öyle girmez.
Fade sana inme mi indi?
Hesabı birisi girmiş kanka. Ama harbiden bak siktiniz attınız var ya bütün maçı amına koyayım. Benim attığım üç ace'den sonra üç tur almışız. Hiçbir sik yapamamışız.
Korkularını saklayamazlar.
Haklısın kral ama çok değil.
Okan deşinle sağa geç.
Dikkat dikkat. Dolduruyorum.
Ping'e bak.
Burada açma değil mi onu?
C ulti C ulti beyler gösterme C'yi.
Ne görecek?
Ya bu ping ne? Ping'e bak.
Gözlerini kapatın.
Çekilin yolumdan.
Şu birini kaldırsın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kral birini kaldır amına koyayım ya. Ya. Love love. Kafanı sikeyim, kafanı sikeyim senin amına kodumun salağı ya.
Savunucular kazandı.